Herkese selam, ben Busem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, geçen gün annemlerle birlikte alışveriş yapmıştık. Onları göstereyim istiyorum. Direkt öyle açalım videoyu. Şöyle Dilvin'in tişörtlerinden aldım. Basic. Bir antrasit rengi, bir krem rengi. Şöyle. Bir de şalvar pantolon tarzında pantolonlardan aldım. Şöyle pensli. Böyle bileği de dar ama bol bir şekilde iniyor. Havuç pantolon diye de geçiyor olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Bunun da yine bir kremini aldım. Bir de bakın siyahını. Bir de siyahını aldım. Bunların duruşu çok güzel ve aşırı rahatlar. Şimdi Tomris'e de mama aldım. Biraz bitmişti. Yaş mama falan da aldım. Ee, onları açtım ve hemen yedi. Bir de annemin niyetine e, Kaan'a ayakkabı aldım. Onu da göstereyim. Vico'nun bir spor ayakkabısı. Şöyle. Çok beğendim modelini. Hem çocuklar için çok konforlu ve rahat olacak bence. Öyle şimdi çalışmalar, çalışmalar. Biraz dinlerim. Bugün çalışmam. Video kesildi. Pazartesi de okulda çocuklar olmayacak. Ama biz böyle düzenlememiz gereken şeyler var. O yüzden okula gideceğiz ama artık salı günü Arife'den anneme gideceğim. Köyde böyle güzel bir bayram geçireceğiz. Ee, birazcık o yüzden bugün dinleneceğim. Normalde karne işlerine başladığımızı söylemiştim. Onları hafta sonu halledeceğim. Birazcık bir de bayram dönüşünde ki hafta sonu hallederim. Bir de şunları göstermek istiyorum. Biliyorsunuz benim makrome sayfam var ve ben bir ara çok fazla ürün yapıp satıyordum. Ama artık böyle daha çok hobi şeklinde yapıyorum. Çünkü buna yetecek enerjim yok. Arkadaşlarıma hediye yaptım. Bir bunu yaptım. Bir de şunu. Bence çok güzel oldular. Kesinlikle ya, ben çok beğeniyorum. Ama derseniz ki kendine yapıyor musun? Hiç yapmadım. Bakın o kadar e, şey yaptım. O kadar terlik yaptım. Eşya yaptım. Kendime hiç hiç yapmadım. Bilmiyorum, böyle yemek yapıyormuş gibi bir his. Yaptıkça doyup yemezsin ya. O şekilde bir his yani. Nasıl anlatsam bilemedim. Herkese tekrardan selamlar. Bugün Arife günü ve e, annemlere geldim ben. Saçlarımı kestirdim dün. Nasıl olmuş? E, dün açmadım. Çünkü hafıza ile ilgili birkaç problem yaşamıştım. Bugün devam ediyorum vloga. Saçlarımı bayağı beğendim. Bu doksanlar kesimi var ya, ondan. Kendim yaptım. Fena olmadı bence. Düzleştiriciyle böyle maşa gibi yaptım. Anneme ablamla birlikte anneler günü hediyesini erken aldık. Şöyle girişe bir ayakkabılık lazımdı. Aynasıyla birlikte dedik takım alalım. Dışarı çıktım da Allah'ım nasıl bir rüzgar.
Bayram sabahından günaydınlar. Dün gece takıldı bu dolap. Ee, bayağı artık yoğunluk falan olduğu için, babamın arkadaşı olduğu için anca Arefe gününün akşamı geldi e, marangoz. Şöyle difrizi en azından dedik hani bir dolabın arasına alalım. Bir de bu şekilde tasarım yapıldı. Ee, üstteki delikler önceki dolaptan kalma delikler. İdareten e, eski dolapları takmıştık. Eski dediğim bozduğumuz evdeki mutfak dolaplarını, yani yapı olarak eski değildi. Sonra bunu yaptırınca böyle kaldı. Onlar işte alçılanacak falan. Öyle. Bakın mis gibi her yer. Mis mis. Burayı, buranın görüntüsü efsane. Neyse şimdi şey misafirler falan gelecek. Hazırlık yapıyoruz. Ablamları tatile uğurluyoruz. Üç evetle. Hadi görüşürüz. <laughs> Burada da ben saçlarımı bu şekilde yaptım. <laughs> Annem şimdi mercimek köftesi için sos yapıyor. Sarmalar pişti. Burada börekler var, fırına girecek. Misafirlerimiz gelecek. Bunun altında tatlı mı var?
Evet.
Bu da tatlımız. Kalbura bastı mı kız bu?
Saray tatlısı.
Saray cevizli kalbura bastıya benziyor.
Olmuş çiçek yerleri işte burası dayısının oğlu da. Onun damadı aldı dayısının. Öbürünün eniştesi.
Bugün mangal böyle. Mangalı bulamadık bu eşyaların arasında. Evden çıkan tüm eşyalar şimdi burada gözükmüyor da. Oo, mis gibi vallahi.
Seviyor musun tavuğu?
He?
Tavuğu seviyor musun?
Evet. Annem kahvaltıyı hazırlamış bile. Ben bugün biraz geç uyandım. Saat on iki resmen. Babam şimdi buradaki ekim yerine ilaçlama yapıyor otları kurutmak için. Otlar kuruyunca işte sebzeler falan ekilecek.
Hadi şu an ailesiyle diye darlamıyorum.
Evet tabii.
Biz bir şeyler içtik ve <laughs> olur.
Sefası ne bulacağım bir dakika.
Şimdi tatlı yemeğe geldik dedik. İki tane seçelim, ortada yiyelim.
Akşam sefası küçük boy okey.
<laughs>
Gecenin on birinde olacak.
Sen annene e, seç.
Anneme şey söyleyeceğim. Menekşe iste.
Şöyle ertesi günden merhaba. Hazır Türk kahvesi yapıyorum. Bunlar lezzetli oluyor bayağı. Ben sürekli ıı, ben sürekli okulda bundan kullandığım için evde de vardı.
Şöyle paket Migros'tan alıyorum. İstanbul Kahve gibi bir markası var. Ve bakın bayağı köpüklü. <laughs> Gayet güzel. Öyle bugün arkadaşımın kına gecesi var. Bayramın üçüncü günü bugün arkadaşımın kına gecesi var ve birlikte ona hazırlanacağız birazdan. Önce bir kahve molası. Şimdi arkadaşımın kına gecesine hazırlanacağım. Ee, birlikte böyle hafif bir makyaj yapalım. Sonra saçlarımı falan yapacağım. Zaten düzleştiririm, öyle bir şey yapmam. Zaten düz saçlarım, üstünden fıtı fıtı yaparım. Ee, normalde saat daha erken. Ben de kendimi birazcık halsiz hissediyorum. Öksürük var. Saçma sapan pompası bozulduğu için böyle yapıyorum. Ee, saçma sapan öksürük var. O yüzden bir ilaç aldım. O da uyku getiriyor. Ve sarımsaklı süt yapıp falan içtim. Çünkü çok iki gündür sadece kuru öksürüğüm var. Şöyle yüzümüzü nemlendirelim. Ee, bu markanın nasıl okuduğunu bilmiyorum. Shaday, Shaday gibi bir şey. Ee, benim güzellik, benim cilt bakımına gittiğim merkez satıyor bunu. Oradan alıyorum. Çünkü internete falan kendi sitesi de dahil bir satışı yok. Ee, taklit edilir mantığıyla sadece işte satış noktaları belirlemişler. Şöyle hafif bir masaj yapalım. Çamaşır makinesinin de sesi geliyor olabilir. Çünkü bir yandan da çamaşırları yıkıyordum. Yatak örtüsünü falan düzeltiyorum. Bugün hatta bir, bir iki gündür ablamın kedisi de bende. Ee, çünkü ablamlar tatilde olduğu için evde tek kalmasın diye ben de gidip ara ara hani bakmam mümkün değil. Mesafe var birazcık. Ondan o da bende. Şöyle B B krem sürelim. Hafif böyle bir kapatıcılık olsun. Baz kullanalım. Şunun azıcık kaldı. Bitirelim. Ay sıkamadım. Normalde biliyorsunuz cildime günlük rutinimde bir şey sürmüyorum. Güneş kremi ve nemlendirme dışında bir işlem yapmıyorum. Ama ya o kadar çok halsizim ki. Bir de dün akşam ben köyden geldim annemlerin yanından. Bugün bayramın üçüncü günü. Hemen parladı yüzüm. Yani dün de kızlarla dışarı çıkmıştık. Yani orada bile çekim yapacak halim yoktu. Çok fazla bir şey çekmedim zaten. Hatta hiç sadece tatlı yedik, yemek yedik falan demişimdir. Eşyalarım çantadaydı. Neyse dur şu C C kremi kullanacağım. Bu Pure Beauty'nin. Bundan herkes çok memnun. Ben de öyle. Ee, günlük rahatsız olanlar, yani cildindeki lekelerden rahatsız olanlar her günde kullanıyor. Ama ben özel günlerde sadece. Neyse şöyle hızlı hızlı yapalım. Çok da darlamayayım sizi.
Şimdi bunun tek katını süreceğim. Ve bu birazcık kuruyana kadar da kontürleme yapayım. Bugün bir farklılık olsun. Hadi bakalım. Ben bunu genelde allık olarak kullanıyorum günlük hayatta. Ee, gün, günlük makyajımda allık olarak kullanıyorum bunu genelde. Fakat böyle işte e, düğün ya da özel bir gün olunca kontür için kullanıyorum. Çünkü zaten bir bronzer, e, sıcaklık vermek için.
Şimdi Golden Rose'un Terakota isimli e, terakota allığını kullanacağım. Bunu alalı yıllar yıllar oluyor ama bu toz bir ürün olduğu için bunu ben kullanmaya devam ediyorum. Normalde mesela tabii ki bir fondöteni, bir işte e, kapatıcıyı hiçbir şekilde kullanmam tarihi geçtikten sonra. Ama bu toz ürünleri kullanırım yani. Şöyle biraz fazla süreceğim. Çünkü zaten akşama kadar dağılacak, uçacak, gidecek. Yanıma da alırım gerçi. Makyaj insanı nasıl hemen değiştiriyor. Pastelinde şu highlighter'ını kullanacağım. Acaba gün ışığında nasıl duracak bu? Yani makyaj. Gerçekten bayağı hızlı bir makyaj oldu. Tek uğraştığım nokta burası şu an. Bu arada ne giyeceğimi hala bilmiyorum. Çünkü kına gecesinin olacağı yer e, İzmir'de olanlar bilir. Kaynaklar ve kaynaklar hava ne kadar e, hafif esiyor desek bile orası çok esiyor. Yani şu ayda da orası bayağı soğuk olacak. Deri ceketle gideceğim zaten de. Çorap falan da giyerim ama elbise uzun kollu bir şey mi giysem yoksa ip askılı mı kararsızım. Hem de daha hastalık yeniyken. Bu arada bu rimelin ilk katı hiç iyi değil ama ikinci katını sürünce farka bakar mısınız? Bu ilk katı, bu da ikinci katı. İlk katında ben böyle düzeltme yapamıyorum. Çünkü benim kirpiklerim kısa ve göz kapaklarım düşük olduğu için direkt üstüne bulaşıyor ve çıkartırken bütün far çıkıyor. O yüzden kuruduğunda böyle üstlerine oynayabiliyorum rahat rahat. Bence bayağı iyi oldu. Şimdi alt katına rimel. Akmayan rimelim yok. Bunu geçsem sorun olur mu acaba? Neyse artık deneyeceğiz. Bazı sürdük ya, birazcık ona güvenerek alt katına minicik dokunuyorum.
Çok boş kalmasın diye. Hı, yeterli. Şimdi bu ruju sürmeyeceğim. Ne süreceğim? Ruju şunu süreceğim. Bu çok az kaldı ama gerçekten çıkmıyor. Bu gün boyu falan çıkmıyor. <coughs> Bendeki altmış beş numarasıymış. Ne giysem uyumlu olur. Ya kahverengi ya siyah giyeceğim çünkü. Kalem de şeydi bu arada. Like'ın. Şöyle kaç numara ki bu? Hmm. Valla numarasını göremedim. Ha, sıfır bir E üç. Çok güzel. Her rujda uyuyor. Bence gayet güzel oldu. Mis gibi. Tamam, makyajım bitti. Hemen saçıma geçeyim.
Şu benim gözüm sende var ya Fahriye.
Ay bu kız evleniyor.
Dur şöyle şey yap. Benim gözüm sende. Nazende senin vaktine bir
<laughs>
Yüksek tepelere ev kurma.